Merhaba sevgili denizciler ve simülasyon tutkunları, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle denizcilik simülasyonlarına yeni bir soluk getiren, devasa açık bir dünyada geçen ve gemi kullanma deneyimini doruklarda yaşatan yepyeni bir oyunu inceleyeceğiz. Seafarer The Ship Sim. Eğer gemi kullanmaya, okyanusların derinliklerinde kaybolmaya, fırtınalarla boğuşmaya ya da sakin sularda seyretmeye meraklıysanız doğru yerdesiniz. Seafarer The Ship Sim Epic Games Store ve Steam'de erken erişimde yerini aldı ve biz de bu videoda oyunun bize neler sunduğuna bir ilk bakış atacağız. Seafarer The Ship Sim adından da anlaşılacağı gibi size bir gemi kaptanı olma hayalinizi gerçekleştirme fırsatı sunan nihai bir denizcilik deneyimi. Oyun çeşitli kariyerler arasında seçim yapmanıza, farklı türde gemileri kullanmanıza ve kendi filonuzu genişletmenize olanak tanıyor. Oyunun en büyük vaatlerinden biri Kuzey Avrupa deniz manzaralarından esinlenilmiş uçsuz bucaksız bir dünya haritası. Bu haritada çeşitli limanlar, şehirler ve tabii ki keşfedilmeyi bekleyen geniş denizler bulunmakta. Unreal Engine beşin gücü sayesinde oyunun görsel kalitesi oldukça etkileyici ve Nvidia Waveworks iki nokta sıfır ile dinamik dalga simülasyonu denizdeki hareket hissiyatını oldukça gerçekçi kılmakta.
Seafarer: The Ship Sim'de tek bir kariyer yoluna bağlı kalmıyorsunuz.
Hey, I'm over here. This way.
Oyun size kendi denizcilik kariyerinizin dümenine geçme şansı sunmakta. Farklı faksiyonlarla etkileşim kurarak kendi maceralarınızı şekillendirebiliyorsunuz. Her faksiyonun kendine özgü görevleri, zorlukları ve ödülleri var.
There's the legend. Come over here.
Örneğin Crescent Port Logistic gibi mesela. Bu faksiyonlar genellikle kargo taşımacılığına odaklanıyor. Limandan limana mal taşıyarak ticaret yapabilir, filonuzu büyütebilirsiniz. Küçük bir römorkordan devasa bir okyanus kargo gemisine kadar birçok farklı gemi tipini deneyimleme şansı sunuyor. Sahil güvenlik ve kurtarma faksiyonları var. Bu da Tide Patrol diye geçiyor. Bu faksiyonlar daha çok deniz polisi hizmetleri, arama kurtarma operasyonları ve hatta yangın söndürme gibi görevler sunuyor.
It's been so long. I'm glad you came by. I could really use your help. There's so much to do on this ship. I can't handle it all by but can you still do all this stuff?
Açık denizde acil durum çağrılarına yanıt verebilir, kayıp malları kurtarabilir veya yanan bir petrol platformuna müdahale edebilirsiniz.
Come on, I've got a little test for you. First things first. If you're ever unsure what to do, just check the task list.
Bu görevler oynanışa farklı bir dinamizm katıyor.
There's always something.
Bu faksiyonlar arası seçimleriniz oyundaki deneyiminizi doğrudan etkileyecek ve her oynayışınızda farklı bir maceraya atılmanızı sağlayacak.
Seems like you've already figured it out. All right, let's start with a short cruise. Head to the bridge and make your...
Oyunda kullanabileceğiniz gemi çeşitliliği oldukça zengin. Küçük bir römorkörün mütevazi cazibesinden okyanusları aşan bir kargo gemisinin muazzam gücüne kadar her biri titizlikle tasarlanmış benzersiz gemiler bulunmakta. Sadece gemileri sürmekle kalmıyorsunuz, aynı zamanda onlarla etkileşime de geçebiliyorsunuz. Geminin motor odasına inip motorları kontrol edebilir, arızaları giderebilirsiniz ya da kargo gemilerinde yükleme ve boşaltma operasyonları için vinçleri kullanabiliyorsunuz. Yangın söndürme görevlerinde su topları devreye sokabiliyorsunuz. Köprüden makine dairesine kadar gemi içinde serbestçe dolaşabilmeniz gerçek bir kaptan gibi hissetmenizi sağlıyor ve sürükleyiciliği arttırıyor. Bu detaylar simülasyon derinliğini önemli ölçüde arttırmakta, radar ve E C D I S gibi köprüdeki işlevsel ekipmanlar da gerçekçilik katmakta. Seafarer The Ship Sim'in açık dünyası sadece geniş olmakla kalmıyor, aynı zamanda yaşayan ve nefes alan bir dünya hissi veriyor.
Feels great to be back at the helm again, right? On your left, you can raise the anchor, and off we go.
Gün doğumuyla parıldayan sakin sulardan fırtınalı denizlerin kaosuna kadar dinamik dalga ve hava simülasyonu her yolculuğu benzersiz kılmakta. Bu da demek oluyor ki aynı rotada iki gününüz bile aynı olmayacak. Hava durumundaki ani değişiklikler gemi kullanma stratejilerinizi sürekli olarak gözden geçirmenizi gerektirecek. Beklenmedik karşılaşmalar da açık denizde sizi bekliyor olabilir.
Once the anchor's up, it's full speed ahead. You do remember that tugboats have three hundred sixty degree rotatable propellers, right?
Yardım çağrılarına yanıt vermek ya da kayıp malları kurtarmak gibi olaylarla karşılaşabilirsiniz.
No reverse gear here.
Bu oyunun sandbox oynayışını destekleyen ve her an yeni bir maceraya atılma potansiyeli sunan önemli bir özelliği. Oyun farklı oyuncu tercihlerine hitap eden çeşitli modlar sunuyor. Bunlardan bir tanesi hikaye modu. Faksiyonlar arasında geçen ve birkaç görevi kapsayan ilginç bir anlatıya sahip. Bu modda oyunun dünyasına ve lore'una daha derinlemesine dalabilirsiniz. İkincisi hızlı oynanış modu, Quick Play Mod diye geçiyor. Eğer doğrudan denizcilik aksiyonuna atlamak istiyorsanız bu mod tam size göre.
Awesome. Let's take this beauty for a spin.
Kendi kaptanınızı oluşturabilir ve daha fazla özgürlükle ilk yolculuğunuza çıkabilirsiniz. Karakter düzenleyici sayesinde kendi kaptanınızın görünümünü özelleştirerek yolculuğunuza kişisel bir dokunuş katabilirsiniz. Bu oyunla daha derin bir bağ kurmanızı sağlamakta. Unreal Engine beş ve Nvidia Waveworks iki nokta sıfır kullanımı sayesinde Seafarer The Ship Sim görsel olarak oldukça etkileyici, özellikle deniz, dalgalar ve hava efektleri göz alıcı. Ancak erken erişim oyunu olması nedeniyle performans konusunda bazı eleştiriler de mevcut. Bazı incelemeler oyunun Steam Deck gibi daha düşük sistemlerde kötü göründüğünü ve performansın zaman zaman aksadığını belirtiyor. Yüksek sistemlerde ise görsel kalitenin çok daha iyi olduğu ifade ediliyor. Geliştiriciler performansı iyileştirmek için çalışmaya devam etmekte. İlk hotfixlerden biri Nvidia D L S S desteği, geliştirilmiş gölgelendirici derlemesi ve yakıt yönetimindeki iyileştirmeleri içeriyordu. Bu da oyunun gelecekteki optimizasyon potansiyelinin yüksek olduğunu gösteriyor. Seafarer The Ship Sim şu anda erken erişimde bulunuyor. Bu oyunun henüz geliştirme aşamasında olduğunu ve gelecek güncellemelerle yeni içerikler, özellikler ve iyileştirmeler alacağı anlamına gelmekte.
Oh, wow.
Erken erişim sürümü hikaye modunun ilk bölümünü ve iki faksiyonla bunlar lojistik ve sahil güvenlikle ilgili görevleri içermekte.
Look at this mess. A powerful storm swept through here last week. It tore up docks, boats, everything. Wood as far as the eye can see.
Geliştiriciler topluluktan gelen geri bildirimleri dikkate alarak oyunu şekillendirme konusunda oldukça açık. Bu yüzden oyunu erken erişimde deneyimlemek, gelişimine katkıda bulunmak ve gelecekteki güncellemeleri görmek isteyen oyuncular için harika bir fırsat.
Now to port. Let's check out all the debris.
Peki Seafarer The Ship Sim kimler için uygun bir oyun? Eğer yavaş tempolu, gerçekçi denizcilik simülasyonlarını seviyorsanız, gemi kullanmanın inceliklerini öğrenmekten hoşlanıyorsanız ve açık deniz maceralarına atılmaktan keyif alıyorsanız bu oyun kesinlikle radarınızda olmalı. Optimizasyon sorunlarını göz ardı edip oyunun gelişmesini beklemeye istekliyseniz Seafarer size eşsiz bir deneyim sunabilir. Sonuç olarak Seafarer The Ship Sim potansiyeli yüksek, etkileyici görsellere ve derinlemesine bir simülasyon çekirdeğine sahip bir yapım. Erken erişim aşamasında bazı pürüzleri olsa da denizcilik simülasyonu tutkunları için kesinlikle göz atmaya değer.
The trash ended up here of all places, and cleanup still hasn't finished.
Ben şahsen oyunun geleceğini merakla bekliyorum.
Better go slow and keep your distance. I don't want anything getting stuck in my propellers.
Sizler Seafarer The Ship Sim hakkında ne düşünüyorsunuz? Deneme fırsatınız Oldu mu? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın ki daha fazla içerikle karşınızda olabileyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sakin denizler dilerim.
A bunch of seals have already made themselves at home here. That one up front kinda looks like you. All right, good. I hope the seals don't get too used to their artificial sandbar. Hope you find a better sunbed, my furry friends. Man, that weather's not looking good. You better head back to port before it gets worse.
A lot has changed in Meddington since you left. But you know what hasn't changed? The fish sandwiches, of course. Still the best, right here.
Ludwig to Eleanor, please respond. This is Captain Hansen speaking. I see you're trailing us with the tugboat. Can you push us up to the dock real quick? They forgot about us, and otherwise we'd have to wait two hours.
No problem, Captain. We've got your back. The Tide Guard is back on patrol. They're monitoring the traffic. Keep a low profile. With this visibility, we should probably turn on the lights, just to be safe.
First, you've got to line up properly or it won't work, but be careful. Now give it all you've got.